Kainat, hürmet ve haşyet içinde efendisini beklemekteydi. Her varlık kendisine mahsus diliyle, hal ve hareketleriyle bu emsalsiz insana hoş geldinde bulunmak üzere sevinç içinde hazır durumdaydı. Miladi 571, Nisan ayının 20'si. Fil vakasından 50 veya 55 gece sonra, Kameri aylardan Rebiülevvel ayının 12. gecesi. Mekke'de mütevazi bir ev. Günlerden pazartesi. Vakit, vakitlerin sultanı seher vakti. Bu mütevazi evde ve bu eşsiz vakitte muazzam ve eşsiz bir hadise vuku buldu. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed aleyhisselam dünyaya gözlerini açtı. Bu göz açışla birlikte alem sanki birden elem ve matemini unutarak sürura gark oldu. O ki belalı devir, hayat zehir mi zehir. Yüzü siyah bir dünya, ırmakları kan ve kir. Gelinlik kız toprakta, sırtlan babaya esir. Çölün canavar ağzı, insan yutuyor bir bir. Mekke'nin sırtında put, bulutlar kara kara, güneş gökte misafir. Ve haşmetli bir azap iniyor zehir zehir. Kalplere kan oturmuş, temizleyemez nehir. Dudaklar hep kilitli, diyemiyor Allah bir. İşte öyle bir zaman nasıl çıldırmaz insan. İşte bu en mutlu anda Allah'ın sevgilisi, kainatın efendisi, varlığın vücut hikmeti Cenab-ı Muhammed Mustafa dünyaya gelmiştir. Bütün yaratılmışların ve yaratılacakların vücuda gelişinden murat olan güneşler güneşi doğmuştur.